Ben futbolun içinden geliyorum. Asıl olan maçı kazanmaktır. Bir de bu sistem Tayyip Erdoğan'a ait bir sistem değildir. Ben faniyim. Her an ölebilirim. Onun için her an ölmeye mahkum olan bir insan için böyle bir sistem hazırlanabilir mi? Bir defa şu anda bu sistem Türkiye'nin Cumhuriyet tarihinde bir değişim dönüşümü başarmaya yönelik bir sistemdir.
And with the deepest of respect, your greatest critics will say that this is the march towards dictatorship. What's your response?
14 senedir, 15 senedir bu söylediğiniz ifadeyi yine kullandılar. Daha şimdiden aynı şey doğmamış çocuğa hemen don biçiyorlar. Diktatör olmak için illa da Cumhurbaşkanı veya tek başkanlık olması kaydı yok. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Bu bir de bir sandık var mı? Var. Sandıktan eğer diktatör çıkar diyorsanız bu sandıktan çıkana çok büyük bir zulüm olur, haksızlık olur. Aynı zamanda sandıkta tercihini kullanan insanlara karşı da çok ciddi bir saygısızlık olur. Demokrasi nereden güç kazanıyor? Halktan. Buna biz milli irade diyoruz.